Bu evde konserve yapımının tam mevsimi, çok da yapılan bir şey. Hem pratik hem işte maliyeti düşük olabiliyor. Ama bir gıda mühendisi olarak teknik açıdan bazı yerlerin altını çizmem gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki, lütfen, tabii ki.
<laughs> Çünkü özellikle bu sebzeli karışımlarda ve domates aslında bir meyvedir ama pH'i yani asitliği tam da düşük seviyelere yakın olabilir. Eğer düşük asitliğe sahip ise bizim kadar bunları seven bir çok e, tehlikeli bir bakteri var.
Kim o?
Clostridium botulinum.
Hmm.
Şimdi bu bakteri öyle bir şey ki e, havasız ortamlarda ve düşük asitli ortamlarda üreyebiliyor. Daha öncesinde sporlar üretebiliyor. Spor dediğimiz şey şöyle düşünün. E, etrafında kalkanı olan bakteri bir kış uykusuna yattı ve e, elverişsiz koşullarda yani kaynatma bir koşullarda kendini koruyor.
Hmm.
Ama ardından e, havasız ortamı sever. Havasız ortam ve düşük asitli ise, düşük asitli de sebzelerde karşımıza çıkar. Böyle bir durumda e, hızlıca yetişebilir ve bir gramı bir milyon insanı öldürme gücüne sahip olan bir toksindir.
Sahiptir. E, demişsiniz ki her gıdada, özellikle ette, deniz, süt ürünlerinde ve sebzelerde gelişerek toksin üretebilen ve bu toksinin az önce hocamızın söylediği gibi bir gramı bile bir milyon insanı öldürebilecek güçte olduğunun uyarısını yapalım. Peki e, her bir yiyeceğin güvenli bir şekilde dondurulması ve saklanması gerekiyor diyorsunuz ama peki biz bunu nasıl yapacağız? Bizim görebileceğimiz bir şey değil değil mi bu bahsettiğiniz?
Ya evet işte sorun şu, göz görmeyince gönül katlanır derler ya, burada gönül katlanmıyor maalesef. <laughs> Gözle de görünmüyor bu mikroplar ve bakteriler.
Ee, evet, evet, evet.
Öncelikle böyle tariflerde yani mümkünse sebzeli olan şeyleri ve bol domatesli olanları, eğer yüksek, düşük asitliyse asitliği kontrol edemiyorsanız evde yapmak çok büyük risk. Ama bunların asitliğini arttırabiliriz, işte limon suyu kullanarak mesela. Bir şeyin daha altını çizeyim dondurulmuş ürünlere geçmeden önce, sıcakken ters çevirme de uygulanan bir alettir ama bunu da yapmamak lazım.
Tabii ki.
Çünkü o kapakla temas etmesi ısıdan dolayı e, konservenin içine istemediğimiz maddelerin geçmesine neden olabiliyor.
Ha, evet.
Ters çevirecekseniz bu soğuduktan sonra olabilir ama sıcakken yapmamakta fayda var.
Hı hı.
E, dondurulmuş ürünleri de nasıl donduracağımızla ilgili yani hepsinin farklı özellikleri var tabii. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı hı.
Tek tek konuşalım.
Öyle yapalım isterseniz hocam. Ee, geçelim buzluğumuzun başına, daha doğrusu buzdolabımızın başına.
Elbette.
Az sonra e, domates salçası ve kurutulmuş sebzeleri hazırladığı yine e, Saniye teyzemizin görüntüleri var. Onlara da bakıyor olacağız. Dondurma işlemleri hep böyle bir tartışmadır. Tabii ki herkesin kendisine göre bir yöntemi var ama e, bizim burada işte bezelyelerimiz, sebzelerimiz, e, etlerimiz var. Bunlarla ilgili isterseniz e, şöyle başlayalım hocam en baştan. Buyurun.
Şimdi hemen önümde ve aslına bakarsanız gıda güvenliğinde en ciddi risklere sahip olan ürünlerden biri tavuk.
Olan. Doğru.
E, dondurmaya başlamadan önce şuradan başlayayım. Bazen temiz olsun diye tavuğu yıkamak gibi bir güdüye sahip olur insanlar ama bu yanlış.
Yıkanır ne olur ki, ne zararı olabilir peki?
E, şöyle bir zarar var. Üzerindeki bakterilerden yıkayarak zaten kurtulamazsınız bir.
Bir.
Peki bize ne zararı var? Şöyle, yıkadığınız zaman bunlardan kurtulamadığınız gibi etrafa sıçramalar olur. Ve bununla ilgili yapılmış araştırmalar şunu gösteriyor.
Etrafa sıçradığını düşündüğü halde işte orayı, mutfağı, aletleri temizlediğini düşünenlerin mutfaklarında yine de bir sürü mikrop bulunduğunu gösteren araştırmalar var. Yani siz zannediyorsunuz ki tavuğu yıkadım, arındırdım.
Hmm.
Hayır, etrafa mikrop saçabiliyorsunuz. Özellikle orada çiğ tüketeceğiniz bir sebze varsa, bıçaklar, evye, her şeyin etrafına mikrop bulaştırabilirsiniz.
Hmm.
Yani tavuğu da temizlemediğiniz gibi sizin için de yeni bir risk kaynağı oluşturursunuz.
Yıkamayın diyorsunuz. Tavuk parçaları bölünerek dondurulmalı. Ana prensip çözdürülen gıdayı tekrar dondurmamak önemli. Peki tavuğu yıkamadık.
Bu çok önemli.
O dediğimiz şeyden e, devam edelim. Sonra oraya gelelim.
Tabii.
Yıkamayıp ne yapacağız peki?
E, parçalara bölerek dondurmak tabii ki çok daha e, hem gıda israfı açısından hem çözdürüp nasıl tüketeceğimiz açısından oldukça pratik. Hı hı. Mümkünse bölerek, e, bakın burada da var mesela bunun gibi her türlü gıdada kullanabiliriz bunları.
Bölerek. Hı hı.
E, bu, bu tarz paketlerde, dondurma buzluğa uygun paketlerde bunların içine koyarak dondurma işlemini gerçekleştirebiliriz.
Hı hı. Bir de böyle ağzı açık olanlar var. Ağzının kapalı olması, bu tarzda mutfak poşetinin olması daha mı önemli? Yani bunu aldım, içine attım, şöyle yaptım yani sonuçta.
Mümkünse,
Değil mi şu?
yani tabii ki onlarda da yapılmaz diye bir şey yok. Daha çok sebzelerde onları düşünebiliriz ama hayvansal ürünlerde mümkünse kapalı olanlar daha güzel veya işte tekrar kullanım açısından bakliyatlarda hani biraz haşladıktan sonra bunları dondurmakta fayda vardır bu arada.
Evet.
Onları kullanmak daha uygun olur.
E, şimdi bunu parçalamayalım. E, kıymadan isterseniz devam edelim.
Tamam, kıyma için de aynı şey geçerli. Bunları çünkü insanlar almaya çalışırken, yemeklik koymaya çalışırken bazen <laughs> şu anda sizin yaptığınız gibi bu dondurulmuş mesela çözdünüz.
Hmm. <laughs>
Bunu e, bölebilecek kıvama gelirken bunun biraz çözülmüş olması lazım.
Evet. Olması lazım.
Şimdi bunu yaptık ya, bundan sonra tekrar buzluğa koymuyoruz.
Bu ama şu anda yeni <laughs> aldığım bir kıyma olduğunu düşünüyorum hocam.
Evet, öyle yaptığımız takdirde elbette buzlukta olabilir.
Yeni aldığım bir kıyma. Bu şekilde kullanabileceğim parçalar, işte birini karnıyarıkta, birine köfte yapacağım gibi bu şekilde alıp sonra hocam isterseniz siz de burada e, dolabımızda da minik minik yerleştiriyor olalım.
Hı hı. Tabii yani evet, bunları tabii doğru bir şekilde kapatıyor olduğumuzdan emin olmamız gerekir. Ardından da buzluk.
Ne olur peki yani diyelim ki aldım, çözdürdüm, fazlası kaldı. Tekrar e, dondurucuya değil de buzdolabına aldığımda ne kadar süre? Özellikle e, et ürünlerinde.
Asla.
Hiç.
Çözdürülmüş olan bir ürünü katiyen tekrar dondurmuyoruz.
Do- dondurmayacağım ama buraya koyamıyor muyum?
Bu, bu net. Buz, buzdolabına koyabilirsiniz ama iki gün içerisinde de onu pişirmek gerekiyor.
De tüketmem.
Hmm. Ve nasıl çözdürdüğünüz çok önemli. Yani ona da geleceğiz ama bu parçalardan işte ben birazcık bir parça alıncaya kadar çözdüreyim, ondan sonra tekrar buzluğa atayım. Bu yanlış çünkü orada artık bakteri üretimi, üremesi başlıyor ve sağlık riskimiz artıyor.
Peki isterseniz bakliyatlarla devam edelim.
Şimdi bakliyatları dondurmanın en iyi yöntemlerinden biri önce bir e, ön haşlamadan geçirmektir aslında.
Hmm, mesela diyelim ki nohutumuzu aldık.
Bunları evet
Bu zaten bir tık e, haşlanmış bir şey.
öyle gözüküyor.
E, ne nohut ya? Bezelye değil mi bu?
Bezelyemiz.
<laughs> Sevmediğim belli oluyor mu bezelyeyi?
Aa, ne kadar güzeldir halbuki.
Adını, adını ay, biliyorum da işte bir bezelyeyle aram yok.
<laughs>
Tüm genel, bütün mutfaklarda yani. Niyeyse bilmiyorum. <laughs> Evet, şimdi ön haşlama ne demek? Neden haşlayıp sonra difrize koymalıyız?
Şimdi önce dondurulmuş gıdaları e, dışarıdan aldığımızdan farklı olarak biz buzluğa attığımızda ne yapıyoruz? Onlar yavaş yavaş donarken bunların düşünün ki içlerinde hücreleri var tabii ki ve bunların çoğu da sudan oluşuyor.
Evet.
Bir misket gibi düşünün o hücreleri. Buzluğa koyduğumuzda nasıl mesela bir pet şişe suyu koyduğumuzda genleşir, çatlar.
Hı hı.
Yavaş yavaş dönerken bu misketler de çatlıyor ve besin sıvısını dışarı vermeye başlıyor.
Hmm. Hı hı.
Gıda güvenliği açısından bir risk mi? Değil ama besinini kaybetmeye başlıyor. Ön haşlama dediğimiz yöntemde e, enzim aktivitesi dediğimiz bir şey de var.
Ne oluyor ön haşlama yaptığımızda?
Şimdi her bitki, her e, sebze, meyve dalından kopartıldığında, kökünden ayrıldığında besinini kaybetmeye başlar. Çünkü enzim orada çalışmaya devam ediyor. Biz ön haşlamayla, yani birkaç dakikalık bir kaynar sudan geçirme işlemiyle o enzimin aktivitesini yavaşlatıyoruz.
Hı hı.
Yavaşlattığınız sürece bunları artık buzdolabına koyduğunuzda yine mümkünse böyle ufak miktarlarda daha besin, besini daha fazla koruyacak şekilde dondurma şansımız var.
Haşladıktan sonra. Yine bunlar için de aynı şey geç. Benim bunu buraya nasıl koymam bekleniyor bu televizyon kanalında? Bu nasıl ol mesela böyle bekleniyor?
Benim size yardım etmem bekleniyordu <laughs> bence.
Neden mesela tek başıma? Mesela bir kepçe alabilir miyim? Ee, <laughs> besinlerimiz.
Evet, en, en kolayı o olur. Bir de tabii bakın içinde hava kalmış. Bunların havasını da çıkarmamız faydalı olur.
Ha, hava kalmaması da önemli. Evet, bunları da ben sizler için.
Ee, elbette burada bunlar sıvıları birbirine geçmeyecek şekilde olması gerekiyor ama e, eğer bunu doğru bir şekilde paketlemediysek, şu buzdolabının kapağını da ben sizin için açayım.
Başka mesela? Evet. Tamam, bunları da
E, mümkünse hayvansal ürünlerle bitkisel ürünleri farklı raflarda olması daha faydalı olacaktır. Eğer biz bir hata yapıyorsak onun sıvısının diğerine bulaşmasını engellemek için.
engellemek adına. Bu sıvılar genellikle de daha çok et ürünlerinden mi, tavuktan, etten mi, hayvansal ürünlerden geçiyor.
Hayvansal ürünlerle, evet.
Şu şekilde bakliyatlarımızı et veya tavuğumuzda farklı bir kata koymakta fayda var diyorsunuz.
Fayda var, evet.
Peki diğerleri hocam başka?
Bunların arasında yumurta dondurduğumuz bir ürün değil <laughs> elbette.
Değil, evet.
Ee, bunun yumurtaların saklanma kısmından aslında veya korunma kısmından da bahsetmek isterim size.
Buyurunuz, hemen onu da anlatalım.
Ee, yumurtalar şanslı ürünler, kendilerine özel bir yerleri var biliyorsunuz buzdolaplarında.
Evet, bir onlara özel bir yer var gerçekten.
Yani bu yumurta kabının olduğu yerlere başka gıdaları mümkünse koymayalım. Öncelikle bunu söylemek gerekiyor.
Yani yumurtayı buraya sıkıştırayım. Hocam alabilir miyim yumurtaları? Yumurtaları buraya sıkıştırdım, yanına da soslu bir şeydi falan filan genelde konulur ya, daha böyle minik minik şeyler. Olmasın mı öyle bir şey diyorsunuz?
Şimdi hayvansal ürünleri prensip olarak buzdolabında her zaman için e, özellikle taze tüketeceğiniz meyve, sebze gibi ürünlerden ama bütün gıdalardan farklı olarak saklamak gerekir. Çünkü yumurtayı da yıkamıyoruz bu arada, her hayvansal üründe olduğu gibi.
E, yumurtayı yıkamamın da iki sebebi var. Bir, neydi zaten hayvansal ürünlerde yıkadığımız zaman mikroplarından kurtulamıyoruz. İkincisi, yumurtanın üzerinde bir ince zarı var. Kendisini dış etkenlerden koruyor. Yıkarsak bu zara zarar veriyoruz. Ve dolayısıyla elbette bu hayvansal ürün olduğu için bunun üzerinde mikroplar var.
Hmm.
O yüzden yanına başka ürün koymuyoruz ki e, çapraz kontaminasyon, çapraz bulaşma dediğimiz bir şey.
Koymuyoruz. O.
Ondan oraya mikrop atlamasın.
Süt için de mi aynı şeyi söylüyoruz? Mesela e, yumurta ve sütü dolabın özellikle hangi bölümünde taşımış, e, saklamalıyız? Süt de mi yanına gelmeli? Sütün yanına da başka bir şeyler gelmemeli mi? Bir saniye şunu hocam, bir saniye susturuyorum.
<laughs> Evet, biraz.
Susturuyorum, tekrar açacağım.
Şimdi U H T sütleri zaten buzdolabında saklamaya gerek yok.
Hı hı.
Onlar e, tamamen sterilize edilmiş ve uygun ambalajlarda olduğu için dışarıda da açılmadığı takdirde raf ömrünün sonuna kadar durabilir.
Durabilirler.
Pastörize sütlerde e, onları zaten farklı koymaya gerek yok. Ambalajları zaten onları koruyor. Ancak e, mümkünse dolabın peynir gibi ürünleri, et ürünleri gibi ürünleri bunları dolabın daha soğuk raflarında saklarız. Yani bu yüzden de mesela burada bazen çekmeceli olur.
Saklayacağız. Dolabın en soğuk yeri neresidir hocam? Mesela en soğuk kısmı.
E, şimdi değişen,
Kapağın açıldığını da düşünürsek sürekli mesela.
şimdi genellikle üst raflar daha soğuk olur ama e, yeni buzdolapları var. Bazılarının mesela buzlukları aşağıda. Öyle olunca da alt taraf daha soğuk olabilir. Kendi buzdolabımıza göre bunu yerleştirmekte fayda var. Bazılarının burada rafı vardır. Mesela kahvaltılık ürünler için.
Evet, evet. Kahvaltı, peynirler.
Evet, o yüzden zaten daha soğuk olduğu için buraya yerleştiririz genellikle. İşte alt tarafta sebzelikler vardır. Hatalardan biri, hep söylüyorum, etler gibi ürünlerle sebzeleri, meyveleri kesinlikle ayıracağız.
Hı hı.
İlk prensiplerden biri bu. Buzdolabı düzeni tabii önemli. Yani ilk giren ilk çıkar prensibi vardır genellikle.
Evet, doğru, doğru. Hep arkadakiler arkada kalır.
Ee, ona göre ona göre düzenlemeliyiz.
Tembel öğrenciler, çalışkanlar gibi.
<laughs> Hem tabii ki son tüketim tarihi hem de ne zaman aldık o gıdayı. Ona göre buzdolabı düzenine dikkat etmemiz lazım ve hani bir sürü ürünümüz var, her şeyi buzdolabına koyuyoruz ama oradaki e, soğuk hava geçişini engelleyecek bir şey yapıyorsak bu da bir hata.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu düzenlere dikkat etmek gerek.
En önemlilerden birkaç tane devam edelim. Salçadan biraz bahsetmek istiyoruz hocam. Salçayı konuşalım. Patatesimizi konuşalım filizlenme e, şeyi geçirdiği için. E, bir de dondurulmuş gıdaların nasıl çözüleceğiyle alakalı unutmayalım. Önemli demiştiniz.
Çok önemli.
Ondan bahsedeceğiz.
Tamam. Sizin sıranızla devam edeyim o zaman.
Olur, salçayla başlayalım.
Salça dersek şimdi salça e, evde yapımı da birazcık zorlu bir şey.
Salça niye yok burada?
Çünkü hani tam kuru bir üründe değil, çok nemli bir üründe değil, küf gelişimine çok müsait bir ürün salça ki yani herhalde hepimiz buzdolabını açtığımızda, kapağını açtığımız salçada küfle karşılaşmışızdır hayatımızın bir döneminde.
Görürüz. Evet.
E, çok yanlış bir pratik vardır. Salçanın küfünü sıyır, gerisi hayır olmaz.
Değil.
Çünkü küf dediğimiz mekanizma yukarıda gördüğünüz o beyaza ek olarak ipliksi böyle yapıları vardır. Ve onlar aşağı doğru gelişmeye devam eder. O yüzden yumuşak bütün gıdalarda küflü bölgeyi sıyıralım, gerisini tüketelim yanlış bir davranıştır. Çünkü o küf içerilere kadar çok büyük ihtimalle ulaşmıştır ve e, küfün oluşturduğu en önemli toksinlerden biri, heh, onu söyleyeyim.
Ne olur tüketirsek yani, bir de öyle bir şey de var yani, ne olur tüketirsek?
Oo, evet.
Onda iyi ki bir küfümüz yok.
Evet.
Küflerin e, ortaya koyduğu, oluşturduğu en önemli mikotoksinlerden biri aflatoksindir. Hepimiz duymuşuzdur.
Evet.
Aflatoksin de hem kanser yapıcı hem D N A'ya zarar verici bir toksindir. Dolayısıyla içerilere doğru ilerledikten sonra e, bunu tüketmememiz gerekir.
Vedalaşmamız gereken ya da bir tık tolere edilebilecek küflenmiş gıdalarla ilgili e, bilgilerimiz de şu anda ekranlarınıza geldi. Oradan da izleyenlerimiz detaylı bilgileri alabilirler.
Evet, buradaki yaklaşım şu aslında. Sert gıdalarda, burada listede gördüğümüz gibi işte sert peynir, işte işlenmiş sert et ürünleri veya ayva gibi meyvelerde küfün etrafını bir iki buçuk santimetre olacak şekilde kesip çıkartabiliyoruz.
Daha gibi. Daha.
Çünkü ipliksi yapılar dedim ya, onlar hassas yapılar ve sert ürünlerin içerisinde ilerleyemiyor.
Hı hı hı.
Ama yumuşak peynir, salça, ekmek, bunlar da krem peynirler, bunların hepsinin içerisine doğru ilerleyebilir.
Krem peynirler, yumuşak.
E, o zaman salçayı ne yapalım? E, iki ana yöntem var. Üzerine biraz yağ koyarsanız havayla temasını engellediğiniz için küfü geciktirebilirsiniz.
Çok güzel. Evet.
Bir diğeri bence çok daha pratik olan, e, küçük mesela buzluklara konulabilir. Yani burada buzluğumuz var mı bilmiyorum.
Oy, evet, çok güzel. Orada buzluğumuz yok ama Ayşe abla minik bir buzluk verebilir misin?
Evet.
Boş var mı buzluk?
Yani ufak poşetlere konulup da dondurulabilir veya buzluklara koyup dondurursanız hem de yemeğinize ihtiyacınız olduğu kadar koyarsınız.
Çok çok pratik o. Ve ihtiyacım oldu, yok muymuş? İhtiyacım olduğu anda buz tanesini alıp direkt atabiliyor muyum? Yoksa onu önce bir çözdürme işlemi yapmama gerek yok mu?
Tabii. Hiç gerek yok yani yemeklerde.
Gelelim o zaman çözdürme işlemine gelelim.
Evet, çözdürme işlemi çok önemli çünkü en büyük yanlışlarımızdan biri de işte akşamdan çıkartalım, koyalım masaya, sabah o e, mikroplarla dolu bir şekilde bizi karşılar. İşte diyoruz ya, gözle görmeye gönül katlanıyor ama işte vücut bünye katlanmıyor <laughs> sonuçta.
Hmm. Katlanmıyor. Bilmemiz gerekiyor.
Dolayısıyla yapılabilecek ana yöntemlerden biri buzdolabına çıkartmak. Mesela işte bu tavuk ürünü aldık ama mümkünse, mümkünse değil, mümkün olmasını sağlayacak şekilde o ürünün suyunun başka yerlere akmamasından emin olmalıyız.
Önce.
Kapalı bir kapta olabilir.
Yani bir e, şöyle bir kasenin içerisine koyabiliriz.
Evet.
Su onun içerisinde aksın diye. Peki.
Evet. Birinci yöntem bu.
Aldık buzdolabını.
Buzdolabında.
Yani direkt difrizden alıp dışarıya çıkarmadık.
Hayır.
Acelemiz var. Neden?
E, çünkü yani ısı derecesi belli bir noktaya geldiği zaman hızla, yani dakikalar içinde iki katına, dört katına çıkacak şekilde mikrop üremesi olur onun üzerinde.
Isı derecesinin farklılığından.
Yani bir diğer yöntem, ha, doğrudan pişirirseniz tamam.
Ama pişecek hocam. Nasıl?
E, tabii bu da bir yöntem.
Difrizden çıkarıp pişirsin.
Yani dipfrizden çıkarıp daha doğru bir yöntem.
Daha doğru bir yöntem mi?
Yani bu üç çözdürme yönteminden biri de doğrudan pişirmedir. Bir diğeri mikrodalga fırında çözdürmek.
Hmm.
Ama yine mikrodalga fırında çözdürdünüz, ondan sonra bekletmeyeceğiz.
Hı hı.
Bunları çözülme aşamasına geldikten sonra hemen pişirmek gerekiyor. Ve bir diğeri, evde insanlar suyun altında çözdürürler.
Evet.
Hem doğru hem yanlış. <laughs> Çünkü e, ılık suyla çözdürmek yanlıştır.
Nasıl?
Dediğim gibi o istemediğimiz derecelerde e, ürün tutmuş oluruz. Soğuk suyun altında çözdürme doğrudur. Onda da sürekli suyun, mesela buzlu bir suya koyduk. E, o su ısındıkça onu yenilememiz gerekir ki mikrop üremesin.
Ah, biraz meşakkatliymiş gerçekten de. Şimdi e, buzdolabında neleri saklayıp neleri saklayamayacağımızı da hep birlikte görelim. Avokadomuz, elmamız, ekmek, tereyağı, peynir, yumurta, e, sarımsak ve ketçap var. Kimileri dışarıda tutmayı, kimileri buzdolabında saklamayı tercih ediyor. Dilerseniz avokado ile başlayalım. Hangi olgunlaşma seviyesinde buzdolabına koyabiliriz? Hangi seviyede dışarıda kalmalı?
Şimdi normalde avokadoyu dışarıda saklamayı tercih ederiz. Ee, ancak yumuşadıktan sonra da yani bekleriz bekleriz bir türlü yumuşamaz ya, o yumuşadıktan sonra bir anda biter <laughs> maalesef.
Evet. Bir anda biter tabii, mahvolursun.
İşte o yumuşama haline geldikten sonra buzdolabında saklayabiliriz.
Hı hı.
Ee, elma gibi ürünleri dışarıda da saklanabilir, buzdolabında da saklanabilir veya portakal gibi.
Saklanabilir.
Muz dışarıda saklanması gereken bir üründür.
Hı hı.
Onun dışında e, patates, soğan, sarımsak onlar da dışarıda saklanması gerekir ve burada birkaç tüyo ve hazır söylemişken patatesteki filizlenmeye de buradan geçebiliriz dilerseniz.
Olur, geçelim filizlenmeye de, buyurun.
Ee, birincisi patates, soğan gibi ürünleri bir arada saklamayacağız. Bunların çabuk bozulmasına sebep olur. Ee, bu ürünlerin dışarı verdikleri bir gaz vardı. Daha doğrusu bütün meyve sebzelerin. Bunları ayrı, kuru ve havalanan yerlerde saklamamız gerekir. Bir de buradan filizlenmeye geçelim. Çünkü atladığımız noktalar olabiliyor.
Nedir filizlenme? Evet.
Şimdi patateslerin üzerinde göz denilen yumrular ve filizler görürüz. Bazı yerlerinde yeşillenmeler görürüz. Bu patateslerin içerisinde var olan solanin denilen bir maddenin yüksek miktarda olduğunu gösterir. Solanin dediğimiz şey aslında bir alkaloid denilen bir şey ve bu tarz sebzelerin dışarıdaki haşerelere karşı kendini koruşturmak, korumak üzere oluşturduğu bir madde.
Hmm. Hı hı.
Ve fakat bizim için toksik.
Anladım.
Çok olmasını istemeyiz.
Evet.
İşte bu yumrular, filizler ne kadar çoksa solanin miktarının o kadar arttığı gözükür.
Hı hı.
Eğer bunu kestiğinizde, burayı ayırdığınızda ürün çok yumuşak da değilse ve etrafında çok fazla yeşillenme yoksa tüketilebilir.
Evet. Tamam.
Yeşil bölümler kesilip çıkartılması gerekir. Öylelikle tüketilebilir.
O şekilde tü- tüketilebilir.
Evet, ama çok fazlaysa ve çok yumuşamışsa o zaman onu tüketmeyeceğiz.
Hmm, hmm.
Ve mesela pişmiş kızarmış bir patateste de acılık tadı, yeşillik görüyorsanız onu da tüketmemek gerekir. Özellikle çocuklar için oldukça işte o yeşillikler solanin çok yüksek olduğunu gösterir.
Doğru, bazen yeşeriyor. Gösteriyor.
Özellikle çocuklardan bunları uzak tutmak gerekir.
Peki, bu önemli bilgilerden sonra hangi besin buzlukta ne kadar saklanır görselimiz gelsin. Çünkü önemli bilgiler gelecek. Hocam isterseniz siz e, devam edin. Çiğ et dört on iki ay arasında kalabiliyor. Pişmiş et iki üç ay kalabiliyor.
Evet.
E, çiğ kümes hayvanları dokuz on iki ay kalabiliyor. Siz devam edin diyorum. Hala ben konuşuyorum. Böyle de enteresan bir insanım.
Tabii yani buradaki aylardaki süreçler değişebiliyor ama genel prensipte tabii ki buzdolabında daha az, buzlukta daha fazla.
Aşağı yukarı.
Bütün etleri buzlukta daha uzun süreler saklayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çiğ, çiğ kümes hayvanı dokuz on iki ay, pişmiş olanları dört ay gibi.
Pişmiş.
Genelde pişmiş olanları tabii daha az süre saklayabiliyoruz.
Evet, evet.
Ee, başka görsellerimiz varsa onların üzerinden de devam edebiliriz.
Hemen hemen geliyor.
Balık yine.
Balığımız iki dört ay.
Ee, balığı mesela e, temizleyip yıkayıp Ondan sonra buzluğa koymak daha iyi, doğru bir alternatif. Yine işlenmiş et ürünleri bir iki ay en fazla dayanabiliyor. Tabii bunları bazen biz üzerine demin yaptığımız gibi koyuyoruz böyle ama e, şimdi ondan sonra da geri döndüğümüzde ne kadar zamandır buradaydı bunu unutuyoruz.
Ona bir şey etiketli
Etiketleme yapmakta çok büyük fayda var. Bunları unutmamak gerekir.
meşakkatli ama aslında pratik e, yöntemlerde diyebiliriz.
Şimdi biraz önce de mesela dondurma yöntemlerine de meşakkatli dediniz ya, inanın hastanede olmaktan çok daha kolay işler bunlar.
Kesinlikle, kesinlikle özen istiyor.
<laughs>
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ebru hocama bir alkış rica ediyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.